Herkese merhabalar, ben Yaren. Bu bizim ilk dersimiz. Aslında bu videoları daha önce çekmiştim, fakat ne yazık ki teknolojiyle aram çok iyi olmadığı için ses kalitesiyle ilgili küçük bir sorun yaşanmıştı. Yine de videolarımı yüklemiştim denemek için. Fakat şu an muhtemelen sesim daha iyi geliyordur diye düşünüyorum. O problemlerin tamamını hallettik ve yeniden yeni öğrencilerimizle derslere başlamış olacağız. Tokidoki watashi wa nihongo demo hanashimasu. Bazen Japonca'da konuşacağım arkadaşlar. Bu tamamen kulak dolgunluğu oluşturmak için aslında ve daha sonra tabii ki Türkçesini söylemiş olacağım size. Kyou wa watashi sachi aisatsu no kotoba wo benkyoushimasu. Biz bugün selamlaşma ifadeleriyle başlayacağız derse. Bu arada beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalım da var hem Japonca ile hem de Japon kültürüyle ilgili içerikler paylaşıyorum. Instagram ve YouTube kanalımın ismi Yaren Sense. İlginiz olsun. Oradan takipte kalırsanız Japonca içerikleri yine görüntüleyebilirsiniz diyelim. Hay, kyo wa aisatsu no kotoba o benkyou shimasu to ne. Sou Hay. Mazuva Turukojima Doğute Ay taşımazka Soya yok kitataides. Asla derse başlamadan önce e, Türkler nasıl selamlaşıyor? Japonlar nasıl selamlaşıyor? birazcık onlara bakmamız gerekiyor. Biliyorsunuz dil ve kültür aslında birbirinden ayrılmaz e, bir ürün e, Dolayısıyla kültür bilmeden dili kullanmak bazen e, çok sağlıklı olmayabiliyor. Bu nedenle biraz Japon kültüründen de örnekler vererek ilerleyeceğiz derslerimizde. Toru <laughs> kojii Aslında sormuştum bunu nasıl selamlaşıyoruz diye Ko yatte akusho shimasu ne? Genel olarak aslında biz e, Selamlaşırken tokalaşıyoruz Bazen sarılıyoruz Yani aslında bir ten teması oluyor çoğunlukla e, Fakat Nihon kode çok da chigai Japonya'da bu durum birazcık daha farklı Bu şekilde yavaşça başlarını öne eğerek selamlaşıyorlar Japonlar. Biz buna Japon kültüründe oji gidiyoruz. Oji bizim için çok önemli. Eğer Japonya'ya gidersek bu şekilde ellerimizi önde birleştirerek değil. Çünkü bunu çok yapabiliyor bazı arkadaşlar. Bu genelde böyle diğer Asya ülkelerinde. Örneğin ben Tayland'a gittiğimde bu şekilde selamlaşıyorlardı. Sawadika diyorlardı. Orada da çok güzel bir ülke gerçekten. Tayland'da renkli bir ülke. Fakat Japonya'da biz bunu kullanmıyoruz. Bazen arigato gozaimasu yani teşekkür ederken bazen kullanıyorlar. Ama selamlaşırken genel olarak ojigi'yi kullanıyoruz. Ojigi dediğimiz şey de aslında baş eğmek. Öne eğiyoruz başımızı. Kadınlar bu şekilde ellerini önde birleştirip kön hizasına koyuyorlar. Ve yavaşça başlarını öne eğiyorlar. Erkekler ise ellerini yan tarafta iki yanda düz bir şekilde tutarak birleştirip selamlaşma ifadesini gerçekleştirmiş oluyor. Okay. Hey. Bu şekilde selamlaşmanın aslında e, küçük kuralları da var. 15-30-45 derecelik açı var. Burada 90 dereceye kadar eğilebiliyorlar aslında 45'ten 90'a. E, tabii ki öl ölçerek ilerlenmiyor. Ne şekilde ilerliyoruz peki? Yavaşça baş eğime, biraz daha eğime, biraz daha eğime şeklinde ilerliyor. Karşımızdaki kişiye duyduğumuz saygıyla ilişkili aslında bu. Ne kadar çok saygı duyuyorsak o kadar çok eğilmiş oluyoruz. Görüyorum karşımızda e, bir e, ne diyelim devlet başkanı var, devlet büyüğü var. Onların önünde birazcık da hani bu şekilde eğilmiş oluyoruz ama e, sadece selamlaşmak için hafifçe böyle başımızı öne eğe 15 derecelik açı dediğimiz böyle hafif baş eğimi olmuş oluyor komşumuzu vesaire gördüğümüzde böyle eğilerek selam vermiş oluyoruz. Ben de e, bir süre lisans eğitimi Japonya'ya eğitimime Japonya'da devam ettim. Aslında Japonca öğretmenliği mezunuyum. Çanakkale 18 Mart mezunuyum bende. Fakat sonrasında hem yüksek lisans hem de lisans sürecimde Japonya'da bulundum. E, bir süre or oraya Max'le gittiğim için Max Bursu diye bir burs var. İsterseniz YouTube'dan detaylı olarak bakabilirsiniz. E, Max bursuyla gittiğimde eee Birkaç yıl kaldım orada. Dolayısıyla e, çok alıştım orada böyle bu şekilde sürekli eğilmeye. Türkiye'ye döndükten sonra da artık inerim başta, böyle bir alışkanlık edinmiş oldum. E, dolayısıyla böyle birini dinlerken de bazen Japonlar onay verirken bu şekilde başlarına eğiyorlar. Ben de aynı şekilde öyle bir e, <laughs> alışkanlık edindiğim için Türkiye'de de devam etmiştim bu duruma. Aynı zamanda iletişimde bazı küçük detaylar var, farklılıklar var daha doğrusu. Biz genel olarak aslında iletişim kurarken göz temasına çok önem veririz ve sürekli göz teması kurarız. Fakat Japonya'da bu durum biraz farklı. Japonlar sürekli birinin gözlerinin içine bakmayı konuşurken özellikle biraz böyle utanç verici kabul ediyorlar. Hani birinin gözünün içine bakarsanız Japon dinlerken onu biraz utanabilir, çekinebilir. Biraz kapalı bir toplum, utangaç bir toplum. Bu tür durumlarla karşılaşmamak adına da biraz onlara uyum sağlayarak Japonca konuşurken ilerlememiz gerekiyor. Aynı şekilde bowing yaparken de, yani selamlaşırken de gözlerimizi, hani göz teması kurmuyoruz ve direkt aşağı eğerek baş hizasında yere doğru bakmamız doğru olacak. Hay Acaba bu nedir? Bilmiyorum, bilen var mı? buna biz kimono diyoruz arkadaşlar peki normal şartlarda Japonlar kimono giyiyorlar mı peki Tabii ki e, giymiyorlar birazcık daha hatta rahat giyinmeyi severler Japonlar e, casual giymeyi severler dolayısıyla e, kimonoyu biraz daha böyle festivallerde veya önemli bayramlarda e, giymeyi tercih ederler Hi, jao, ano, soru soru, kotoba, mimashou, mite Yavaş yavaş artık kelimeleri öğrenelim. Kotoba yazıyor burada. Kotoba kelime anlamında kullanılıyor. Önce ben bir kez okuyacağım. Daha sonra da lütfen siz yerlerinizde tekrar edin. Hi, hey, diyelim. Japonca yazıldığı gibi okunan bir dil. Dolayısıyla küçük bazı de detaylar dışında... Nasıl yazıyorsak aslında öyle okuyoruz. O detaylar neler? Özellikle bizim des diye bir ekimiz var. Cümle sonuna konuyor böyle nokta gibi. watashi wa yaren des diyoruz. Örneğin ben yaren nokta derken her zaman desi kullanıyoruz. İsim cümlelerinden sonra gelen des de u'yu okumayacağız atıyorum. Sadece des diyeceğiz. Yine burada gozaimasu yazmışlar. Fakat biz bunu gozaimasu şeklinde okuyacağız. Yani eğer cümlenin sonunda bir tane su varsa biz onu su şeklinde değil de S sadece tek sesi harf olarak okumalıyız. Neden böyle? Çünkü Japonca aslında bir harf alfabeye baktığımız zaman bir hece alfabesi. Harfler böyle tek harf olarak bizdeki A, B, C, D sistemi gibi ilerlemiyor da hece olarak ilerliyor. Sadece 5 tane sesli harf var. A, I, U, E, O... Ee, kalan harflerde sesli harfler sessizlerin yanına gelerek ka ki ku ke ko sa shi su se so şeklinde hece oluşturarak ilerliyor. Dolayısıyla biz buraya gozaimas yazamayız. Çünkü s diye bir harf yok. Gozaimas su ya da de yazıyoruz fakat des ve mas şeklinde okuyoruz. Bu en önemli detayımız. Diğerlerinde ben nasıl sesletiyorsam o şekilde e, telaffuz ederseniz aslında bir sorun yaşamayız. Hacimemaşo başlayalım. おはようございます。こんにちは。こん,にちはこんばんは。おやすみなさい。さようなら。さようならじゃあまた、じゃあまた。朝、 昼、晩、夜。オッケーですかはい。本体に切り目見つけタン見ていきましょう。どういう意味か。はい。今は朝です。朝の7時です。朝というのは、サバですよ。いいですか朝、サバです。朝の時、日本人は、おはようございます。と言います。いいですかおはようございます。 ''Ohaio gozaimasu'' ''Good morning'' ''Good morning'' ''Good night'' Ben her zaman öğrencilerime e, Japonca öğretirken küçük yaş grubu veya büyük yaş grubu fark etmiyor hem üniversitede çalışıyorum hem de özel ders veriyorum dolayısıyla çok fazla yer fazla, geniş ama hepsine bu detayı veriyorum bir Japon düşünün diyorum bu şekilde çizimim çok iyi değil maalesef Şöyle yapalım. Böyle de bir çember düşünelim. Bu çemberin içerisinde Japon'un annesi var. Ailesi yani. Şöyle yapalım. Aile yazalım direkt. Aile. Arkadaşları var. Kendinden küçükler var. Ve samimi olduğu kişiler var. Bir de çemberimizin dışı var. Çemberimizin dışında da kim var? Büyükler var saygı duymamız gereken kişiler var. Henüz yeni tanıştığımız kişiler var. Yani bir samimiyet kurmadığımız kişiler var. Yani e, birazcık daha üstlerimiz olmuş oluyor içeride. Astımız oluyor. Şöyle yapalım. Japonca öğrenirken futaç no gengo manabu to shimasho. İki tane dil öğreniyormuş gibi düşünelim kendimizi. Neden? Çünkü Japonlar çok saygılı, çok kibar deniyor ya işte o dile de yansımış. Japon diline de yansımış. Ee, bu çemberin içindekilerle konuşurken Japonlar farklı kelimeler kullanıyorlar. Dışarıdakilerle konuşurken de çok daha başka kelimeler veya yapılar kullanabiliyorlar. Neden bunu burada anlatıyorum? Çünkü Ohayo Gozaimasu yapısı aslında böyle bir yapı. Normalde sadece belki anime izleyen arkadaşlarımız da şu an izliyor olabilir beni. Sadece Ohayo şeklinde de duyabilirsiniz. Buradaki kozaymaz ifademizi birazcık daha kibar hale getiriyor. Bu nedenle atıyorum çok samimi bir arkadaşımız, sınıf arkadaşımız olabilir. Ona günaydın derken sadece ohayo diyebiliyorken bir öğretmenimizle karşılaştığımızda ona ohayo kozaymaz şeklinde günaydın dememiz daha kibar ve yerinde olmuş olacak. Okey. Ima wa hiru desu. Hiru az önceki kelimeler içerisinde geçen hiru öğlen anlamında kullanılıyor aslında. Hiru wa ima junichi desu Hiru no desu. Şu an saat öğlen 12'ymiş. Konnichiwa to iimasu. İyi desu ka? Konnichiwa to Konnichiwa'ya biz merhaba diyoruz çoğunlukla. Fakat aslında bu kelime bizim e, çok da fazla kullanmadığımız tünaydınımız yerine geçiyor. Neden diye sorarsanız Genel olarak konnichiwa aslında öğle saatleri anlamında ve öğle saatlerinde selamlaşırken kullanılıyor. Buradaki konnichiwa'nın mesela bu kon kısmı ima yani şu anın kancısı ile yazılırken niçi kısmı konnichiwa böyle yazılıyor hatta konnichiwa gün, güneş anlamında kullanılıyor. Yani şu an güneş tepete anlamında kullanılıyor konnichiwa ifadesi. Dolayısıyla saat 12, 11, 1 civarında konnichiwa diyebiliriz birbirimize. Fakat biz merhaba ifadesini hem öğlen, hem akşam, hem sabah kullanabiliyoruz. O yüzden zaman, çok önemli zaman kavramı Japonya'da. Bu ifadelerinde bir kullanım zamanı var. Yani merhabadan daha farklı aslında. Sadece öyle saatlerinde kullandığımız merhaba veya tünaydın gibi düşünebilirsiniz. Sugi desu. Kore desu ne? İma wa ban des, ban. Ban akşam anlamında kullanılıyor. İma wa goji des ne? Konban wa to iimasu. Konban wa ni ka? Konban wa. Bakın ban akşam demekti. O ban ifadesi aslında az önce konnichiwa öğrenmiştik. Şimdi de konban wa. Yani şu an akşam demiş oluyorlar Japonya iyi akşamlar derken. Konban wa iyi akşamlar des. Hey. tsugi Hey. 今 şimdi 11:00 saat. Bu gece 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 ifadesi gece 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 yanındaki nasa ile daha kibar hale getirmiş oluyoruz. yine İki şekilde de duyabilirsiniz bu nedenle. Hey. Cakore desu. Sayounara. Sayounara. Duyu koto desu ne? İyi Bye bye. toyu imi des. Okey. Yine aslında bizim gibi görüşürüz, güle güle, hoşça kal, bye bye gibi bir sürü vedalaşma ifadesi var. Japonca'da. Örneğin matane ifadesi yine hoşça kal görüşürüz anlamında kullanılıyor fakat birazcık daha kibar bir ifade. Sayonara genel olarak aslında yakın zamanda değil de araya birazcık daha mesafe e, katarak e, karşımızdaki kişiyle kişiyle vedalaşırken kullanan hani hoşça kal görüşmek üzere gibi bir ifade. 2-3 gün içerisinde görüşecekseniz sayonara demezsiniz de genelde matane ya da bir ifade daha var örneğin. Ca mata bunu daha çok kullanırsınız. Ja ima kore Asa desu. Asa. Asa. Az önce söylemiştik aslında. Asa sabah toyu imi desu. Kore wa hiru desu. Hiru öğlen. Ban. Ban. Akşam. To. Yoru. Yoru wa gece toyu imeriz. Okay. Hey, night des. Sabah, öğle, akşam ve gece ifadelerini de burada öğrenmiş oldukça. Kore kara çotu renşiyo şimaşo. Şimdi birazcık renşiyomuzu yapalım. Renşiyo dediğimiz şey bizim alıştırma anlamında kullanılıyor. Hey, tatoeba kono kodomo wa mou soru soru nemasu yo ne. Artık yavaş yavaş buradaki çocuğumuz e, uyuyacakmış. Ne demesi gerekiyor annesine uyumadan önce? Oyasumi nasai toyu koto desne oyasumi nasai. Ya da sadece oyasumi de diyebilir değil mi? Neden? Çünkü anne kız olduğu için aile içerisinde çemberin içine karşı kibar ifadeleri değil, e, samimi ifadeleri de kullanabiliriz. Hiban de, Hay. Nantoyimasu ka? Ohayou gozaimasu. おはようございますんういち。3番を見ていきましょうから。はい、これはバイバイという意味ですね。バイバイ。さようなら。さようならです、はい。4番ですね。4番は,こん,ばんはこんばんはという意味です。オーケー da to Ne diyeceğiz burada? Güneş tepede. Öyle vakti. Konnichiwa do imas. Okey desu ka? Hey, Hay, Küçük böyle testlerimiz de olacak. Aslında ilk dersimiz nasıl gidiyorsa diğer derslerimiz de ona göre ilerliyor. Hay, İma Ne diyeceğiz sabah? Ohayou gozaimasu. Doğru cevabımız bizim. yatacak muhtemelen ne demesi gerekiyor? Gece, iyi geceler. Yani aşıkı oya sumina say. Des. Hay. Nandes Ne diyecek? Yine görüşürüz demek için el sallıyorlar. Ca mata. Değil mi? Bu ifadeyi de ek olarak göstermiştim. Yakın bir zamanda görüşüyorsak yine camatayı kullanabiliriz sayı onlara da dediğim gibi ben haftaya atıyorum görüşeceksiniz. Benim üniversitede mesela e, haftada bir dersim oluyor. Her hafta farklı sınıflarla e, derslerim oluyor. Bir hafta görüşmeyeceğimiz için kapatırken dersi o zaman sayı onlara diyorum. Ama atıyorum iki gün sonra dersim olsaydı yeniden o zaman ca ja, mata demeliydim. Hey. Kore'des. Hey. Ne diyecekler birbirlerine? Konichiwa. So konnichiwa. Gün içerisinde değil mi? Günaydın. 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 Günaydın yruva geceeceğiz bu Koreva bu gündüz değil mi Öğle vakti y öğlen. hemen işaretleyelim Bu da akşammıştı sanki akşam ban resmikey iyi okay. bakalım yeniden ne demeliyiz? Sabah asa. Okey. Yine burada farklı ifadeler de var. Burada okunuşları yazıyor direkt olarak. Az önce yazılışlarıyla ben okumuştum. Mesela Ohio diye yazılıyor normalde yazarken. Mesela buradaki U ifade, U harfimiz bizim. Okurken Ohio gozaimasu diyoruz. Okey. İki, konnichiwa. Üç, Komban var. Dörtte yeni bir kelime var bunda. Arigato. Arigato şeklinde bir kelime eklenmiş değil mi? Teşekkür ederim demek arigato. Yine günlük yaşamda karşınıza çıkabilecek kelimeler aslında bunlar. Beş. Sumimasen demiş. Sumimasen. Sumimasen özür dilerim anlamında kullanılıyor aslında. Çok üzgünüm, pardon, özür dilerim. Yine bunlar gün içerisinde Japonca konuşurken karşınıza çıkabilir. Sayonara. Görüşürüz. Hoşça kal demekte. En çok kullanılan ifadelerimiz bizim yes no ifadelerimiz değil mi? Hay. Hay. Evet demek. İyiye. Hayır. İyiye. Hayır. Bunları da not alabilirsiniz. Okay. Hey. Şimdi ben her derste bir tane de olsa kanji göstermek istiyorum. Japonca'da üç farklı alfabemiz var. Hiragana, katakana ve kanji alfabelerimiz. Ee, hiragana alfabesi Dil bilgisi kalıplarını yazarken kullanılıyor Japonca'da. Örneğin zaman kalıpları olabilir, zarflar olabilir, bağlaçlar olabilir. Onları yazarken kullanıyoruz bir hiragana'yı. Katakana ifadeleri, ifadesi de daha doğrusu katakana alfabesi de Japonca'ya yabancı dilden giren kelimeleri yazarken kullanılıyor. Kanji alfabesi de bir nesne alfabesi. Japonların Çin'den aldığı alfabe aslında. E, alarak basitleştirmişler birazcık daha. Ee, ve her nesneye neredeyse duyo organlarıyla algıladıkları her şeye bir kanji ee, sembolü vermişler. Bu yüzden kanji sembolü çok fazla kanji karakterleri. Yaklaşık 3000 karakter bilirseniz eğer Japonya'da <laughs> yaşayıp ee, televizyonunu izleyip gazetenizi okuyabilirsiniz rahat bir şekilde. Ben de küçük küçük böyle kancilerden örnekler vererek ilerlemek istedim. Bu bizim ilk kanjimiz. Aslında bu şekilde yazılıyor. Hemen yazılışına da bakalım. Burada bakın 1 2 3 4 şeklinde yazım sırası verilmiş. Japoncada hi şeklinde okunuyor hi. Tek başına gün veya güneş anlamında kullanılıyor. Gördüğünüz gibi burada görseli de var. Japoncada bazen bir kanjinin birden fazla okunuşu olabiliyor. Örneğin bu kanjimiz bizim Burada iki kanca olduğu için hi diye değil de ni diye okunacak. Normalde bu sadece hi. Bu özel hani bu kanca özelinde sadece bunu göstermek istedim. Bu kanca Nihon şeklinde yazılıyor ve Japonya demek. Japonya. İlk dersten Japonya'nın yazılışını görmüş olalım. Aynı zamanda Japonya güneşin doğduğu ülke anlamında kullanılıyor. Kelime anlamı olarak da. Okay. Haydi. Bu şekilde böyle güneşten birazcık daha ışıkları önce silmişler, ondan sonra tamamını silmişler ve yuvarlak değil biraz daha böyle dikdörtgen şekilde yazmışlar. Okey hey, bu da bizim hi yani gün güneş anlamında kullandığımız kanji. Şimdi kültürden de bahsetmek istiyorum demiştim her zaman kültür çok önemli bu detayı gerçekten önem veriyoruz belki Japonya'da yaşamak isteyen okumak isteyen arkadaşlarımız da olabilir ee, Japon kültürünün böyle bilinmeyenlerinden küçük küçük ufak ufak anlatmak istiyorum hemen kısaca bahsedecek olursak ilk e, kültürel e, ifademizde iye de kutsu nugu evde ayakkabı çıkarmak bazı kültürel durumlar benzeyebiliyor Japonya ile bazıları da farklılık gösteriyor. Japonya'da birinin evine girerken mutlaka biz ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Bir giriş bölümü var. Herkesin e, evinde neredeyse oluyor. Buraya genkan diyoruz. Ayakkabı çıkarabiliyoruz. Üstümüzü çıkarıyoruz orada. Ondan sonra birazcık daha basamak yükseliyor ve normal hani salona giriyorsanız eğer e, o bölüme giriş yapmış oluyorsunuz. Girişte de ayakkabılarınızı bırakıyorsunuz. Evi temiz tutmak için yapılan bir hareket aslında. Aynı zamanda evde terlik giyiyorlar Japonlar çoğunlukla. Lavabolar için toyla de Surippa denilen terlikler var yine. Türk kültürüne yani oldukça benziyor. Temizlik konusunda oldukça titizler. Yani diğer Asya ülkeleriyle bazen karşılaş, kıyaslanabiliyor ya da karıştırılabiliyor. Fakat Japonlar gerçekten hijyen açısından çok detaycılar ve bu tür durumlara çok dikkat ediyorlar. Yani Gönül rahatlığıyla bir lavaboya girebilirsiniz atıyorum Japonya'da dışarıda da olsanız. Zaten tuvaletleriyle ve teknolojiyle bilinen bir ülke. Umarım siz de ilerleyen süreçlerde Japonya'ya gidip bunları deneyimleme fırsatı bulursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dersin başında da söylediğim gibi Instagram'dan veya Youtube'dan kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Japonca çalışmaktan asla vazgeçmeyin diyelim. Tam batte say Hay. Ca. Mata.